Bir önceki videoda anlattığım şeyleri aranızda ilk kez duyanlar olsa da bunları ilk kez ben keşfetmedim. Bunlar Allah'ın Ali İmran Suresi 138. ayette "Haza beyanun linnâsi ve hüde ve mev'izetü lil muttagin." Yani bu Kur'an tüm insanlığa bir açıklamadır. Takva sahipleri için de hidayet ve bir öğüttür dediği kitapta, yani Kur'an'da mevcut olan şeyler. Haliyle bunları benden önce başka Müslümanlar da dile getirdi. Ancak sistemden beslenenler, yani bu diyanet imamları, tarikat şeyhleri kendi iktidar ve ekonomilerini korumak için hemen harekete geçtiler. Kur'an ve sünnette bir şey bulamayınca da başka başka kitaplara başvurup alakasız deliller getirdiler. Bunların en yaygını Ehven-i Şer'dir.
Ehven-i Şer ki sağ partilere hep oy verirken insanlar
Hiçbir partinin anayasası İslam değildir. Evet. Ehven-i Şer dediğimiz bir olay.
Bu düzen içerisinde mahza hayırdır diye bir şey söylüyor muyuz? Şimdi burada ehven-i şer hangisiydi?
Bu hocalar veya bunlar gibi ehven-i şer'i delil getiren başka hocalar aslında bütün partilerin AK Parti, CHP fark etmeden hepsinin şer olduğunu kabul etmişlerdir. Çünkü ehven-i şer demek şerler arasında seçim yapmak demektir. Ne hikmetse onların şer olduklarını kabul ettikten sonra da yedikleri içtikleri ayrı gitmemiştir ve onlar için oy toplamışlardır. Ehven-i şerin ne olduğunu anlatmadan önce öncelikle bir kaynağının ne olduğunu iyi anlamak gerekir. Ehven-i şer veya işte bu defi menfasit celbi menafilden evladır gibi hususlar, bunların hepsi mecellede, yani Osmanlı'daki bir kanun kitabında geçer. Mecelle ise Nisa 59'un hiçbir yerine girmez. Yani eğer bir hususta anlaşmazlığa düşersiniz ve eğer Allah'a ve ahiret gününe gerçekten inanıyorsanız onu Allah'a ve Resulüne götürünün hiçbir yerine girmez mecelle. Peki mecelle Nisa 59 içerisine girmiyor diye bu hüküm batıl mı olur? Hayır, bu hüküm doğrudur. Hatta bazı hadislerle de desteklenebilir. Ancak bir doğru taşı koyup üzerine 1000 tane yanlış taş koyarak bir bina inşa edemezsiniz. Doğru bir bilgi ancak doğru yerde kullanıldığı zaman doğrudur. Ehven-i şer, iki şer arasında seçime mecbur kalındığı zaman daha az zarar getirecek olanı tercih etmektir. Bakın burada dikkat etmeniz gereken kelime mecbur kalmaktır. Yani icbar etmesi ki cebirden gelir. Cebrin manası da zorlanması, yani başka seçeneğinin kalmamasıdır. Şöyle bir emsalle anlaşılır kılmak istiyorum. Bir araba düşünün ve bir yolda gidiyor ve yolda ikiye ayrılıyor. Sağ tarafta bir kişi var, sol tarafta 10 kişi var. Ve bu arabanın freninin de patlak olduğunu varsayın. Bu arabanın çarpmak zorunda kaldığı vakit gideceği başka yer yoksa bir kişiyi 10 kişiye tercih etmesi bir ehven-i şerdir. Ancak bu arabanın freni patlak değilse frene basıp bir zahmet durması beklenir. AK Parti ile CHP arasında kaldım, ehven-i şer yapayım diyebilmen için buna icbar ediliyor olman lazım. Başka bir seçenek bulamıyor olman lazım. Senin kafana silah dayanıp sandığa götürüyor olmaları gerekir. Halbuki benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de kimse kimsenin kafasına silah dayayıp sandığa götürmüyor. Bu Cumhuriyet'in ilk zamanlarında da böyle bir şey olmadı. Açık oylama, gizli sayım oldu. Veya 80 darbesinden sonra da değişik seçimler oldu. Ama hiçbir zaman silah dayayaraktan sandık başına götürme diye bir şey Olmadı. Yani burada bir mecburiyet yok. Peki böyle bir durum olsaydı eğer ehven-i şer delil olabilir miydi? Hayır, yine olmazdı. Çünkü şirkin, küfrün ehveni olmaz. Ehven-i şer ancak haramlarla alakalı bir durumda olabilir. Çünkü Allah'ın küfür ve şirk ile alakalı verdiği tek ruhsat Kur'an'da bellidir. Nahl suresi 106. ayette Allah buyuruyor ki, kalbi iman ile dolu olduğu halde zorlananların dışında her kim göğsünü küfre açarsa Allah'ın laneti onların üzerinedir ve onlar için büyük bir azap vardır. Peki buradaki zorlanmanın ölçüsü nedir? Misal bir gence babası oy kullan yoksa sana şöyle bir yaptırım uygularım derse bu genç oy kullanabilir mi? Bunu anlamak için bu ayetin iniş sebebine bakalım. Ammar bin Yasir Resulullah'ın ilk sahabelerinden biriydi. Aynı zamanda da ilk şehitlerin çocuklarıydı. Ebu Cehil onun annesini ve babasını öldürmüş, kendisine de çeşitli işkenceler uyguluyordu. Bu ayet onun bu türlü işkenceler arasında vücudunun kızgın bir demir ile dağlanması sırasında ağzından çıkan bir küfür söz sebebiyle indi. Yani buradaki zorlanma budur. Verdiğimiz örnek üzerinden gidersek babası tarafından zorlanan bir genç bir yana, devlet tarafından dahi zorlansa yapılması gereken her türlü şirkten, küfürden içtinap etmektir. Böyle bir zorlamaya karşı gelmektir, sabretmektir. Eğer sabredemeyeceği boyutta ise hicret etmektir. Sizin eğer oy vermezsek böyle böyle olur dediğiniz şeyler mecburiyet değil, keyfiyettir. Sizin yaptığınız gibi ehven-i şerin içerisinden mecburiyet lafzını çıkartırsak çok değişik bir dininiz oluyor. Bu mantıkla bir genç kalkıp iki içki arasında kaldım, daha az sarhoş edeni seçtim diyebilir. Veya birisi kalkıp zina yapacaktım, güzel olanı seçtim diyebilir. Böyle bir din olabilir mi? Ehven-i şer mecbur olunduğu zaman geçerlidir. Mecburiyet yoksa ehven-i şer yoktur. Oy vermekte bir mecburiyet yoktur. Bataklıkta çiçek açmaz, tağutların içerisinden de İslamiyet'e bir kapı aranmaz. Önerim siz kendinizi ve ailenizi şirkten ve küfürden koruyun. El Fettah olan Allah Müslümanlara bir kapı açacaktır inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.